Merhaba, Gündem Özel'le karşınızdayız. Gündem Özel'de gazeteci İskender Bayhan'la birlikteyiz. İskender Bayhan, hoş geldin.
Hoş bulduk. Her zamanki gibi her şeye rağmen herkese sağlıklı günler diliyorum.
Teşekkür ederiz. Şimdi sağlıklı günler demişken biraz e, yeni gelişmeleri de konuşalım istiyoruz. E, aşı, aşıyı konuşalım. E, işte izleyenlerimiz de yakından takip ediyorlar elbette. Türkiye'de aşılanma başladı. E, aslında aşı geldi, geliyor, gelmedi, ne zaman gelecek, nerede bu aşılar derken e, geçen hafta aşılar geldi ve e, işte sağlıkçılar başta olmak üzere aşılanma da başlamış oldu. E, işte bundan sonraki takvim de belli zaten aslında. Yani tabii aşılar yeterse ne zamana kadar yetecek, ne zaman yeni aşılar gelecek onlar da henüz belirsiz ama şimdi sağlıkçılardan başladı, sonra işte yaşlılara, ardından kronik hastalara derken e, böyle en genç ve en sağlıklı olanlara kadar e, bir süreç işleyecek. Çok tartışma var tabii bu konuda. Yani önce kim aşılanıyor, nasıl aşılanıyor? İşte e, özellikle bu e, A K P'li vekillerin ya da işte o m, bakanların aşılanmış olması da bir tartışma yarattı falan. Bunları e, konuşuruz tek tek. Önce aşının gelmiş olmasından başlayalım istiyorum. Biraz uzun sürdü ama geldi. Ne diyorsun bu durumla ilgili?
Evet, e, bir kez daha aşı, e, hükümetin e, vaatleri ve yaydığı umut konusunda aslına bakarsak e, bir ciddi büyük beklentiler ve büyük iddialarla ters yüz olmuş bir tabloyla yüz yüze kaldık aşı konusunda da. Çünkü on bir Aralık'ta e, başlayacağı ve on beş milyon dozla başlayacağı söylenen aşı süreci Türkiye'de Ocak ayının ortasında ve üç milyon bir aşıyla başladı. Dolayısıyla aslında bir aşı kriziyle yüz yüzeyiz diyebiliriz bir kez daha. Yani bir pandemi krizi şimdi aşı kriziyle devam ediyor. Salgının yarattığı e, sağlık krizi, halk sağlığı krizi şimdi aşı kriziyle devam ediyor. Çünkü e, üç milyon aşıyı nasıl yapacağını tartışıyor bütün memleket. Onun öncelikleri tartışılıyor ve üç milyon aşı aslında bir buçuk milyon e, kişi demek. Ve e, bu bir buçuk milyon e, yurttaş da öncelikler açısından nasıl e, belirlenecek tartışmasıyla bir aşı e, krizi e, artık gündemi tayin ediyor ve belki de haftalarca, aylarca sürecek bir kriz yaşayacağız gibi gözüküyor aşı konusunda. Hem aşının uluslararası ölçekteki e, ortaya çıkan aşı konusunda uluslararası ölçekte ortaya çıkan tablo hem de Türkiye'de ortaya çıkan tablo, yani bir umut bile e, vaat edemez durumda. Bütün belki dünya insanlığı ve Türkiye'de milyonlarca insan e, bir aşı umuduyla e, salgından kurtulmayı bekliyor. Aşı yapılacak ve aşı bulunacak ve aşı, aşılanacağız ve toplumsal bağışıklıkla artık bu süreci atlatacağız diye umut ederken aslında bu umut bile e, maalesef bir pamuk ipliğine bağlı bir tabloyla e, bizi yüz yüze bıraktı. E, şimdi üç milyon aşı, ortalama bilim kurulu üyelerinin verdiği rakam Türkiye'nin ihtiyacı olan yüz otuz milyon doz aşı, yüz elli milyon doz aşı.
yüz elli. yüz elli.
Bu da yani toplumun yüzde elli beş yüzde altmışını hedefleyen, yani bağışıklık, toplumsal bağışıklık açısından hedeflenen rakam bu. Ve bu üç milyon bir ay, bir buçuk aylık bir e, umut sömürüsüyle geldi. Bu yüz elli milyon doz nasıl gelir, ne zaman gelir? Koca bir e, belirsizlik, aslında koskocaman bir halk sağlığı krizi tablosuyla yüz yüze bıraktı bizi.
Tabii bir yandan da sonuçta e, iki kez olacak bu aşılar, yani bir, bir kere aşı yapılana e, ikinci doz işte aradan sanıyorum yanlış olmasın bir on beş yirmi gün geçtikten sonra bir kez daha bir doz daha yapılacak.
Evet.
E, bir de böyle bir yanı var, yani zaten olanlar da iki doz olmak durumunda.
Evet, yirmi sekiz gün. Evet, yirmi sekiz gün diye artık uluslararası ölçekte e, şeye vardılar bu konuda.
Evet.
Bir sonuca varıldı ama dediğin gibi e, biz şimdi üç milyon aşının bir buçuk milyonu yapılacak, sonra bir buçuk milyon doz yapılacak ve e, bununla yetinilmek, daha doğrusu buradan bir umut pompalanıyor ama aslında e, bir Allah'a kalmış bir umut diyelim bunu. Yani önümüzdeki dönem açısından gelecek olan aşılar artık öyle görünüyor ki e, tamamen e, bir e, protokolden de bahsediliyor ama artık Sağlık Bakanı bir buçuk ay önce daha net konuşuyordu. Şimdi o yani e, işin hayalinden bahsederken demek ki daha net konuşuyordu. Şimdi iş gerçeğe gö- gelince tamamen belirsizlik ortaya çıktı. Netlikten ziyade belirsizlikler, çünkü ortada bir takvim de yok.
Tabii. Tabii.
Bilmiyoruz yani bu yüz elli milyon aşı nasıl gelecek belli değil.
Başta ama yani başta ne dediler? Mart'a kadar. Daha doğrusu Mart'ın sonuna kadar işte toplumun yüzde altmışını aşılamayı planlıyoruz ve böylece de işte önüne geçmeyi planlıyoruz bu artışın demişlerdi.
Evet.
Dediğin gibi Ocak ayının artık sonlarına doğru geliyoruz, ortası diyebiliriz. Ee, ama işte elimizde üç milyon doz var. O da nereye yapılıyor tartışılıyor.
Orada da şöyle önemli bir nokta var. Benim görebildiğim Zeliş, orada da aslında o Mart, Nisan'a kadar e, aşılama, önemli oranda aşılamada bir mesafe alınacak denen süreç artık Mart, Nisan'da yerli aşı çalışmalarında bir e, aşamaya gelinecek.
Ve ondan sonra belki yaza doğru, bunlar bilim kurulu üyeleri tarafından artık söylenen e, sözler haline geldi. Belki yaza doğru bir e, işte en azından belli düzeyde bir e, halkın da e, işçilerin, emekçilerin de ulaşabileceği bir aşıya e, kavuşacağız gibi bir e, şeye de dönüştü. E, değerlendirmelere de dönüştü.
Hı hı.
Dolayısıyla belirsizlikler, bilinmezlikler ve daha doğrusu e, bir sürekli bir umut vaat etme şeyi kademe kademe böyle bizi yaza kadar götürecek görünüyor yani tabloda.
Hı hı. Yani şimdi evet, biraz kimler aşılanacak, nasıl aşılanacak kısmını konuşurken ya şöyle olmuştu. Önce Sağlık Bakanı işte acil durum onayı veril, kullanım onayı verildikten sonra hemen ertesi günü e, Sağlık Bakanı gitti, aşısını oldu ve işte bilim kurulu üyeleri beraber toplantıdan çıktılar ve aşı olmaya gittiler. Onun, ertesi günde A K P M Y K, M Y K vardı. Oradan çıktıktan sonra işte Cumhurbaşkanı Erdoğan gitti, aşısını oldu ve e, A K P M K Y K'nın da aşı olduğu söylendi. Gerçi birkaç gün sonra oradaki e, çeşitli bakanlar ve işte e, orada bulunan politikacılar bunu yalanladılar. Biz aşı olmadık dediler. E, ancak çeşitli spesifik örnekler de olsa var. İşte e, çe- sağlıkçı milletvekillerinin de sağlıkçı olmalarından yararlanarak gidip aşı oldukları gibi, e, çeşitli bakanların da öncelik sırasında yer alıp gidip aşı oldukları gibi e, çeşitli haberler var. E, buraya dair ne söyleyeceksin? Yani şöyle, şu, şuna bağlayarak sorayım. Bir yandan da Sağlık Bakanı tüm e, parti başkanlarına bir çağrı gönderdi, bir davet gönderdi. İşte gelin aşı olun, topluma da örnek oluruz böylece diyerek. E, Bir sanıyorum Kemal Kılıçdaroğlu ben sıramı bekleyeceğim dedi ve olmadı. Onun dışında e, Devlet Bahçeli, işte Meral Akşener gibi isimler aşı oldular. E, buraya dair sen ne düşünüyorsun? Böyle mi olmalı sence?
Şimdi tabii mecliste grubu olan partilere yaptı Sağlık Bakanı e, bu çağrıyı.
Evet.
H D P eş başkanları da e, biz sıramızı bekleyeceğiz, neyse risk grubu öncelikleri ona göre aşı olacağız dedi. Kılıçdaroğlu da benzer bir açıklama yaptı. Emek Partisi Genel Başkanı da tabii mecliste grubu e, olmadığı için ve Sağlık Bakanı tarafından aranmasa da o da aslında doğru tutumunun ne olduğunu söylemek üzere Emek Partisi Genel Başkanı Ercüment Akdeniz'den de benzer bir açıklama geldi. Aslında bu e, şöyle bir e, tabloyla yüz yüze bırakıyor bizi. Yani benim düşündüğüm e, öyle görünüyor ki hükümet, Sağlık Bakanı kendisini, kabineyi ve e, Erdoğan'ın aşı işini çözdükten sonra halkın aşı işini de çözdüğünü düşünüyor. Yani e, kendi e, ekibini aşıladığında e, aslına bakarsak meseleyi e, büyük oranda halletmiş. Herhalde öyle düşünüyor diye gözüküyor. Çünkü e, biz şimdi aşı dahi öncelik ne olacak, parti başkanlarının durumu ne diye konuşurken ya ortada aşı yok. Yani epitopu üç milyon aşı ne yapacağınızı tartıştırıyorsunuz insanlara, yani bütün bir topluma. Dolayısıyla burada bile burada bile bir sınıfsal ve hakkaniyetten uzak bir tabloyla yüz yüze olduğumuzu gösterdi bunlar. Yani öncelikler konuşulurken, aşıda öncelikler tartışılırken.
Ama şöyle düşünsek, yani ö- örnek olmak açısından önemli değil mi? Bu, bu, bu da gerekmez mi? Ve aşı karşıtlığının da yaygın olduğu bir ülkede yaşadığımızı düşünürsek.
Valla ben o konuda şöyle düşünüyorum. Evet, ben o konuda şöyle düşünüyorum. Belki evet bir şey olarak iyi niyetli bunlar düşünülebilir. Daha önce de konuştuk, toplumun önde gelen isimleri, bilinen tanınan isimleriyle bu deneme üçüncü faz aşamasındaki e, deneme aşı, aşıları, e, gönüllü aşılar e, konusunda bir kampanya yapıldı ama şimdi bütün bunlar bize öyle bir tablo çıkardı ki e, tabii bunlar örnek olma da neye örnek olacaksınız? Yani aşınız varsa bence örnek olmayı gerektirecek bir şey değil. Aşınız varsa, temin ettiyseniz bence bunu zorunlu kılarsınız ve e, öncelikler açısından da e, şeyinizi oluşturursunuz, programınızı yaparsınız. Şimdi biz e, ne denir? Olmayan bir şeyin önceliklerini tartışıyoruz. Biz şimdi böyle bir noktaya geldi. Yani bir anlamda bir işlem hacmi var. Aşı üzerine bir işlem hacmi tartışması yaptırılıyor memlekete. Yani sanki Sağlık Bakanı bir e, önümüzdeki beş altı aylık sürece ilişkin aşı teminini halletmiş. Hükümet bu işi çözmüş. Şimdi o aşılar gelecek. Vatandaş aşı olmak istemediği için e, veya vatandaşla önemli oranda aşı konusunda tereddütler var. E ki vardı, vardı, hala da var. Ama bunları çözmekle uğraşıyor gibi. Bence şu anda problemimiz e, halkın aşı konusundaki güven güvensizliğinden çok e, ya biz bu aşıya ulaşabilecek miyiz? Bu aşı gerçekten halk sağlığı temelinde bütün e, halk kitlelerinin ücretsiz ve eşit koşullarda ulaşabileceği bir e, hizmet olacak mı? E, böyle bir şeyle e, kocaman bir soruyla yüz yüzeyiz, soru işaretiyle yüz yüzeyiz. Onun için arada bana biraz şey geliyor, yani e, halkı aşı olmaya özendirmek falan gibi, onun içinde işte Sağlık Bakanı'nın, parti genel başkanlarının, Cumhurbaşkanı'nın canlı yayınlarda aşı olması gibi şeyler biraz böyle e, göz boyama gibi geliyor yani. Böyle bir e, bir toplumun e, şeyine ne, ne denir, ağzına bir parmak bal, dudağına bir parmak bal sürme ama gerisi yok e, bir şey bu. Bence burada şöyle bir tabloyla yüz yüzeyiz. Çok genel düzeyde bakarsak bütün dünya halkları birkaç ilaç tekelinin insafına terk edilmiş durumda ve bütün dünyada halkın sağlığı biraz bir, birkaç ilaç tekelinin oyuncağı haline getirildi. Bu tekellerle gerçekten bütün dünyanın her alanda başı dertte ama halk sağlığı, dünya halklarının sağlığı, dünya insanlığının sağlığı açısından büyük bir belayla yüz yüzeyiz gerçekten. Şimdi onun bizdeki yansıması ve fotoğrafı bu yani.
Evet, aslında sadece Türkiye'de değil. Evet, evet.
Türkiye'deki fotoğraf bu yani.
Evet, onu hatırlatmakta yarar var. Sadece Türkiye'de değil, aslında dünyada da yani aşılanmaya baktığımızda henüz çok da olumlu bir tablo ortaya çıkmıyor hakikaten.
Tabii biz mesela aşıda patent, aşıda tekel, aşıda bu rekabet, aşıda aşının bir e, kar metası halinde düşünülüp e, pazar kavgası haline dönüştürülmüş olmasının bir cinayet olduğunu ve cinayet olacağını aylar aylar öncesinden konuşuyoruz, tartışıyoruz ama geldik şimdi bunu yaşamaya başladık. Yani aslında bütün dünyada da onun bir yansıması olarak Türkiye'de de birkaç sağlık ilaç tekelinin e, elinde e, halkın, halkların, işçilerin, emekçilerin, milyarların, milyarlar, milyarlarca insanın sağlığı bir e, oyuncak e, gibi oynanan bir e, araca dönüştürüldü. Şimdi onun Türkiye'deki yansıması da bize işte e, Cumhurbaşkanı çıkmış aşıyı özendiriyor falan. Ya bir, önce bir aşıyı temin et de onu e, özendirme konusu bence tamamen bir şeyle alakalı. Yani bilim kurulu bunu e, maske gibi, e, işte mesafe gibi ya da e, daha önce hijyen konularındaki e, öneriler gibi e, bir zorunluluk olarak e, gündeme getirebilir. Programlar, yurttaşı sen aşıyı temin ettin, vatandaşı da aile sağlıkları bilimleri temelinde mi yapacaksın artık ya da fabrikalar, işyerleri, mahalleler, semtler temelinde mi yapacaksın? Bunu planladın, vatandaşı da aşı olmaya çağırıyorsun da vatandaş gelmiyor gibi bir sorunla yüz yüze değiliz ki şu anda. Çok büyük bir gerçekten e, melanetle yüz yüzeyiz yani ve bunun nasıl çözüleceğini de göstermiyorlar ya da buna en azından şunu açın ya, bütün bir dünyada bir beş altı tane ilaç tekeli bulduğu aşı neyse bunun formülü, bunu bütün bir insanlığın bilgisine, bütün bir bilim dünyasının bilgisine, bütün bir değil mi, üretimin bilgisine aşın yani burada.
Evet. Bir yandan da aslında evet, evet. Ben de oraya geleceğim. Şimdi bu konuları sık sık söylemiştik. T T B'nin de şöyle bir çağrısı oldu tekrar aşılama başlayınca. CoronaVac hakkında acil kullanım onayı verildi ama bu veriler bizde yok. Yani bu acil kullanım onayı verileri ne sunulması gerekiyor diye bu aşılama başlayınca tekrar hatırlattılar böyle bir şeyi. Ee, buradaki şeffaflık da yeniden önemli bir şekilde gündeme geliyor.
Evet, onun için e, toplumun belli kesimlerinin, dünyada olduğu gibi Türkiye'de de belirli toplum kesimlerinin aşı konusundaki e, kaderi diyelim, aşı konusundaki e, durumu ceplerindeki paraya, halk açısından ise Allah'a kalmış bir strateji var elimizde. Başka bir strateji yok şu anda yani. Bugün, bugünkü önümüzdeki tablo bu. Ha bir gün olur da bizde Nisan-Mayıs aylarında işte en çok da Erciyes Üniversitesi'nin aşısı konuşuluyor, konuşuluyor yerli aşı açısından.
Buralarda bir mesafe kat edilir de işte e, artık üçüncü faza gelir, buralarda da bir üretim şeyi başlarsa ki o arada yine binlerce on binlerce yurttaş da yaşamını yitirip e, sağlığını da kaybetmiş bir durumda. Belki o zaman e, iki bin yirmi birin sonu diye az çok objektif e, görüşler iki bin yirmi birin sonu gibi bir e, asgari oranda bir e, aşı ihtiyacının karşılanabileceğinden bahsediyorlar. O zaman belki biz halkın e, aşı konusunda bu saçma sapan fetva a, e, arayışları ve tartışmaları ve özen, e, özendirme konusundaki e, politikaları konuşabilir hale geliriz. Ama şu anda öyle bir noktadayız ki ya bir memlekete aşı olacak mı, bulunacak mı? Dünya açısından da öyle. Türkiye'nin nüfusunun yarısı kadar dünya genelinde şu anda toplam aşı oranı. Onun için belki burada esas olarak şunu görmek lazım bir kez daha.
Evet.
Sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada bugünkü e, sağlık politikaları e, bütün bir e, insanlığın, halkların sağlığını bir örgütlülük sorunu haline getirdi. Yani ha, sağlıklı yaşamak, e, sağlığına kavuşmak ya da sağlıklı yaşam için gerekli olan araçlara ulaşabilmek tamamen e, dünya halklarının e, örgütlülüğü meselesi gibi. Çünkü e, valla e, mücadele etmeden aşı vereceklerini bile e, artık sorgular noktaya getirdiler bütün bir e, memlekette insanlığı.
Evet. Evet, sürem, evet, süremiz kısıtlı olduğu için biraz daha kısa kısa gidelim ki başka konuları da konuşabilelim. Şimdi şunu da sormak istiyorum. Aslında biraz e, şeye bağladın sen, yani aşı olsa biraz önceliği de konuşalım, şunu da tartışalım dedin de yani e, neyse velev ki aşı gelecek diyelim. E, şu da önemli, şunu konuşmak istiyorum. Şimdi Arçelik işçisi e, Evrensel bir mektup yazdı ve yazdığı bu mektupta E, biz işçi ve emekçiler de öncelik sırasında yer almalıyız aşıda dedi. E, sen bu, bu konuda ne düşünüyorsun? Böyle mi olmalı?
Tabii normalde orada çok önemli bir şey söylüyor.
Ya da neden?
Bir de mantığını da e, izah ediyor. Diyor ki yani e, siz diyorsunuz ki şartlar dönecek, e, üretim sürecek.
Hı hı.
E, e, bu, bu durumda salgının yayılması açısından da e, bu işin e, en azından işçilerin, emekçilerin e, hayatlarını, canlarını tehlikeye atmadan asgari oranda bir e, sağlıklı koşullarda aşı açısından veya salgın açısından bir sağlıklı koşullarda çalışabilir duruma gelmesini öncelikler arasına koyun diyor. Bu çok insani bir talep yani. Ve çok da mantıklı bir şey söylüyor. Çünkü Türkiye'nin şu e, belirsizlikleri ve bu e, umut tüccarlığı, tacirliği e, içerisindeki tablosunda en makul olan belki de e, aşıların temin edilip e, iş yerlerinde e, bu öncelikli riskli Gruplarla beraber birinci derecede, yani riskli gruplardan sonra sağlık emekçileri başta olmak üzere ve e, kronik e, rahatsızlıkları olan toplum kesimleri, yurttaşlar başta olmak üzere onların akabinde hemen yapılması gereken okullar, işyerleri, öğrenciler ve işçiler, emekçilerin aşılanmasıdır. Çünkü bu bilimsel olarak da aşını, daha doğrusu salgının yayılmasını önlemek açısından da en önemli ölçülerden birisi. Dolayısıyla mesela şöyle düşünülebilir. Biz daha önce de söyledik, yirmi bir gün tam kapanma ve sosyal destek talebi. Şimdi bu aşı konusuyla birlikte aşı temin edilerek, aşı temin edilmesine bağlı olarak da belli e, tam kapanma açısından belli e, takvimler oluşturularak en çok, en yaygın bir biçimde e, işçiler, emekçilerin e, çalışma ve yaşam alanları temel alınarak bir planlama yapılabilir. Ama tabii bunu yapacak bir hükümet lazım. Bizim Türk tek adam hükümeti bu işi tepe taklak gördüğü için böyle bir şey yapacağını düşünmüyorum. Onun için biraz halk sağlığı bir örgütlülük e, konusu haline geldi. Bugün işçi emekçilerin, Arçelik işçisinin söylediği şey bugün işçi emekçilerin hepsinin talebi olması lazım.
Evet. Peki o zaman bu aşı meselesini böyle bugünlük kapatalım. Daha da konuşacağız gibi duruyor zaten.
Evet.
Ee, bir başka yine kısaca değinmek istediğimiz bir konu var. Ee, ben merak da ediyorum, önemsiyorum da bu konuyu. Şimdi şöyle bir e, değişiklik, e, bir yönetmelik değişikliği oldu e, geçtiğimiz haftalarda. Türk Silahlı Kuvvetleri, Milli İstihbarat Teşkilatı ve Emniyet Genel Müdürlüğü Taşınır Mal Yönetmeliği'nde değişiklik yapıldı. E, ne demekti bu? Yani bu resmi gazetede yayımlandı Cumhurbaşkanı Erdoğan imzasıyla. Yani kısacası şöyleydi, içerisinde yer alan uzun uzun notlar var elbette ama emniyet e, gerekli gördüğü hallerde, bu gerekli gördüğü hallerden bir tanesi de toplumsal olaylar olabilir. Emniyet e, gerekli gördüğü hallerde T S K'ya ait silahları ve taşıtları kullanabilecek. Ee, Burada yer alan toplumsal olaylarda kısmı özellikle çok dikkat çekti ve dikkat çekiciydi. Ee, Biraz bu, bu, bunu da sen e, inceledin diye biliyorum. Ne demek, ne yapmak istiyorlar, ne oluyor, neden böyle bir şeye ihtiyaç duyuyorlar? Yani polis neden T S K'nın tankını, topunu alsın, kullansın? Üstelik toplumsal olaylarda ne demek? Ee, Biraz bunları anlatır mısın bize?
Şimdi ben de bu yönetmelik değişikliğine bakarken tabii insanın aklına bir sürü ihtimal geliyor. Daha doğrusu meselenin bir sürü yönü geliyor. Bir sürü boyutu geliyor. Çünkü yani e, bir Türkiye'de devletin e, baskı ve şiddet aygıtları pozisyonunda örgütlenmiş olan mit, T S K, e, Emniyet Müdürlüğü e, gibi e, kurumlar e, başta olmak üzere acaba bunlar arasında hükümet e, yarın başına başka işler gelebileceğini, e, hakim sınıflar arasındaki e, Türkiye'de egemen sınıflar arasındaki klik çatışmaları içerisinde e, başka darbe tehditleri de düşündüğü için, ittifaklarının da dağılacağını düşündüğü için mi böyle şeyler yapıyor ve dolayısıyla bütün bu kurumları tek eline almak üzere Cumhurbaşkanı Erdoğan'a ve onun iki bakanına bağlamak üzere bazı adımlar mı atıyor sorusundan tutalım da senin de dediğin gibi milli güvenlik, kamu düzeni ve kamu güvenliğini ciddi şekilde tehdit eden terör ve toplumsal olaylar, terör bir de toplumsal olaylar ve şiddet hareketleri deyince neden korkuyor? Bir halk kitleleri ve işçi emekçiler açısından önümüzdeki dönemin gidişatını düşündüğümüzde büyük patlamalar mı bekliyor? Hükümete karşı ciddi bir e, halk tepkisi mi bekliyor da bunun mu önünü alacak ve burada bir baskıyla zorla bunları bastıracak bir e, perspektifle mi hareket ediyor'a kadar uzanan bir hatta gerçekten meselenin birçok yönü gündeme geliyor. Ama e, bütün bu yönetmelik değişikliği bir kez daha bize şunu gösterdi ki hükümetin kamu güvenliği, toplumsal güvenlik, halkın güvenliği dediği meseleyi tepetaklak ele aldığı için aslında kendi güvenliği, kendi iktidarının güvenliği, kendi yönetiminin, hükümetinin güvenliği ve geleceği olarak ele aldığı için bence bütün bu militarist örgütlenmelerin yönetimini, idaresini ve bunlar arasındaki e, araç gereç taşınabilir dediği mal, mal e, paylaşımını veya e, mal yönetimini tek eline alıyor. Yani e, çok özet bir halde söyleyebilirsek tek adam hükümeti e, bu örgütlenmeleri tek elden, merkezden e, yönetmek üzere ve halka karşı kullanmak üzere bir adım daha atmış oluyor. Yoksa ya bu zaten daha önce de çeşitli biçimlerde belli bürokratik şeyler içerisinde olan bir iş. Yani yapılabilen bir şey. Yani Emniyet Müdürlüğü diyelim İl Jandarma Komutanı'yla veya valilik aracılığıyla böyle şeyler e, ihtiyaç duyduğu, e, te, gereksinim duyduğu bu tip araçları e, temin edebilecek durumda. Bunun önünde bir engel yok. Ama demek ki e, gelişmeler, geleceğe dair öngörüleri o kadar bir şeyle, e, kaygıyla veya korkuyla mı diyelim artık, e, halkın kendi kaderine sahip çıkması, kendi haklarına sahip çıkması ve bir e, toplumsal olarak da e, belli güçlü bir mücadeleye yönelmesi gibi bir e, tablo karşısında bütün bir baskı araçlarını, mekanizmalarını Erdoğan ve iki bakan aracılığıyla yönetebilecek hale getiriyor. Erdoğan'a bu soru sorulunca da şöyle söylemiş. Ya bu zaten yasalarda vardı. Burada olağanüstü bir durum yok. E, o zaman niye yönetmelikte böyle bir değişiklik yaptın madem yasalarda vardı ve olağan dışı değil? Bir kez daha onun için e,
Bir de orada tanımlaması, tanımlamak da mesele ya, işte milli güvenliği tehdit, toplumsal olaylar dedikleri zaman ya bugün ülkede grevler milli güvenliği tehdit olduğu için de erteleniyor ve yasaklanıyor zaten.
Tabii onun için aslında milli güvenliği tehdit eden önemli e, bence problem bugün Türkiye'de tek adam hükümetinin kendisi. Milli güvenliği tehdit eden en önemli şey Cumhur İttifakı'nın politikaları. Milli güvenliği tehdit eden en temel e, sorun e, Türkiye'nin önümüzdeki dönem e, elde kalmış birkaç demokratik kırıntı halinde halkın kendi haklarına, kendi taleplerine sahip çıkması konusundaki belli e, haklarını da e, kullanmamayı veya onları da ortadan kaldırmayı hedefleyen politikalar. Yoksa milli güvenlik tarifi böyle tepetaklak durunca dediğim gibi aslında milli güvenlik hükümetin güvenliği, tek adam yönetiminin güvenliği, bugün iktidarda olan Türkiye'deki tekelci burjuvazinin egemenliğinin güvenliği oluyor. Öbür türlü gerçekten bunun izah edilir bir tarafı yok. Çünkü dediğim gibi bu zaten yapılabiliyorduysa, yasalarda da bunun önü açıksa niye böyle bir yönetmelik değişikliği yapıyorsunuz? Yani işte e, grev yapan işçinin grevini yasaklamak yetmeyecek demek ki, e, ya da poliste e, jandarmayla grevleri bastırma, grev hak arayan işçinin önüne jandarma ve polis barikatı dikmek yetmeyecek herhalde, tankla topla F on altıyla e, falan çıkacaklar yani. Böyle bir e, böyle bir gerçekten e, uç düzeyde bir e, artık ne diyelim e, olabilecek en e, uç noktada bir e, baskı ve e, sindirme politikası izleneceğinin ifadesi oluyor diye düşünüyorum bu yönetmelik değişikliğinin. Teknik ayrıntılarına bakınca daha başka şeyler de dikkat çekiyor tabii de.
Evet, evet.
Yani Milli Savunma Bakanlığı ve İçişleri Bakanlığı'na bağlanıyor. Bu Süleyman Soylu'yla Akar'a bağlanıyor mesela. Bunlar mesela başka türlü şeyleri de akla getiriyor tabii.
Evet.
Yani Erdoğan ve iki bakan artık bütün bir militarist aygıtı da, devletin bütün bu baskı aygıtlarını da kendi tekellerine yetmiyor demek ki. Kendi tekellerinde toplamayı. Bu, buraya kadar uzanan bir tartışmayı, değerlendirmeyi dikkate almakta yarar var bu yönetmelik değişikliği konusunda.
Evet, e, çok teşekkür ediyorum değerlendirmelerin için.
Ben de teşekkür ediyorum ve bir kez daha herkese bütün bu e, bütün bu olumsuzluklara rağmen sa- e, sağlıklı günler diliyorum.
Teşekkür ederiz. Gündem Özel'in bugünlük sonuna geldik. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.